Anneciğim kaç çocuğun var?
4 kızım var.
4 tane kızın mı var? Şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapmıyorum, doğru. En küçükleri Elif.
Diğerleri evli mi?
3 evli.
Elif?
Elif bekar.
Var mı hayırlı bir kısmet?
Şu an yok.
Geldim Gürbüz, geldim, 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 geldim.
Elif?
Gel Elif gel. Biz de seni isteyenlerden konuşuyorduk.
Beni isteyen mi varmış? Anne var mıymış?
Var, var da. <laughs>
Söylemeyin bana lütfen, böyle şeyler söylemeyin.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle.
Gerçekten istemiyorum, ben istemiyorum.
Söylemiyorum.
Ha, orayı kapattım yani.
<laughs> Tamam.
Elif hazırsan süreni başlatıyorum.
Hazır mıyım?
3, 2, 1 süren başladı.
Hadi.
Başladı. Tamam anne, seni alalım artık buradan.
Başladı. Hadi. Hadi kızım.
Anneciğim nereye gidiyorsun?
Elif gönderiyor beni.
Ama seninle dedikodu yapacaktık.
Biz seninle sonra yaparız dedi.
Yok yok, sonra yaparız. Sonra yaparız.
Olmaz anneciğim.
Anne artık gidebilirsin. Her şey için sağ ol. Beni bu yaşa getirdin, büyüttün, besledin ama artık seni içeri alma vakti geldi.
Ama
Anneciğim gitme de sohbet edelim.
İyi tamam, dur ya, dur dur. Dur peki dur.
Elif anneni neden istemiyorsun?
Ya Gürbüzcüğüm istiyorum ama alan dar, görüyorsun.
beni konuşuyor diye.
İnsan annesini mutfakta istemez mi?
İsterim canım, neyi istemeyeyim?
Elif, aşçılık gerçekten zor mu?
Evet çok zor.
Nesi zor?
Ya her konudan zor yani.
Çalışma saatleri mi?
Tabii çalışma saatleri.
Saatleri.
Anneciğim geç mi geliyordun?
Evet.
Çok çok aynen.
Mesela öğlen gidiyor, gece geliyor. Saat 12-1 ya da sabah erken gidiyor saat 5.30-6'da.
Hı hı.
Yani öyle gittiği zamanlar iyi de geç gittiği zamanlar geç geliyor.
İtalyan restoranında mı çalıştın?
Evet çok eskiden. Sonra restoran kapandı zaten benden sonra.
Senden sonra mı kapandı?
Ya benimle alakası yok ama işte.
Pizza mı yapıyordun?
Pizza, makarna, makarnacıydım ben.
Makarnacı mı, pastacı mı?
Önce makarnayla girdim bu işe. Sonra pastacılığa yöneldim.
Keşke makarna yapsaydın.
Makarna mı?
Evet.
Ya ne makarnası Gürbüz? Öğrenci evinde miyiz? Ama dün yapabilirlerdi bak onu. Dün yapılırdı.
Hüseyin'in evinde mi?
Aynen öyle, dün yapılırdı.
Bu arada neyle başladın?
Çorba.
Çorbamız neydi?
Zerdeçallı patates çorbası.
Yani basit bir çorbayla başladık.
Hayır basit değil.
Bu çorbaya kesin basit diyecekler.
Şimdi patates var diye eleştiri yaptıktan sonra gidip zerdeçallı bir patates çorbası seçmesi açıkçası çok saçma buldum bunu. Baharatlara yorum yaptıktan sonra zerdeçal katması içine bir de zerdeçalı büyük ihtimal renk verecek diye katacak. Tadı tuzu olan bir baharat gibi de gelmiyor bana zerdeçal ki patates çorbası da bir aşçı için çok basit bir çorba. Ben bir öğrenci olarak tavuklu bir cennet çorbası yapmama rağmen eleştirdi ve aşçıyım aşçıyım dedi. Ona rağmen patates çorbası seçmesi bence saçma bir seçim olmuş.
Patates çorbası, mercimek çorbası gibi işte patatesi koyacak, haşlayacak, blender yapacak, içine zerdeçal katacak. Zerdeçallı çorba oldu işte. Patates çorbası oldu. Çok basit.
Anneciğim, babamızı erken yaşta kaybettiğin için kızımızı tek başına büyütmüşsün.
Evet. Kızımın babasıyla ortaokula bitirdi, liseye başlamıştı babayı kaybettiğinde.
Neden kaybettik babamızı?
Kalp krizinde.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Elif'in doğum günüydü. Babasının hediye alacaklardı Elif'e. Babasıyla buluşup o günüstü. O günüstü işte biz hastaneye gittik. Elif bekliyor, baba gelecek, baba yok. Sonra işte akşam üzeri babasının vefatını duyuyor.
Elif'im o yüzden doğum günü hiç kutlamaz.
Evet, doğum günlerini sevmiyorum.
Çok büyük acı, gerçekten çok üzüldüm.
Evet.
Teşekkür ederim.
Anneciğim, o yüzden senin sırtına büyük bir yük bindi.
Evet, 4 kız. Bir de torunum var. İkisi beraber okudular. Torunla beraber. İkisini ikiz gibi büyüttüm.
Maşallah anneciğim, helal olsun sana. Babamızı kaybettikten sonra çok zorluk yaşadınız mı?
Babayı kaybettikten sonra tabii onun şeyi bize çok şey geldi. Kaybettikten sonra yalnız hissettim kendimi. Çocuklarım vardı ama onun yeri çok farklıydı.
<clears throat> Annemi ağlatmayın. Annem bana daha lazım. Ağlatmayın annemi.
Elif, harika bir annem var.
Ya bak şimdi Gürbüz var ya, sen işini biliyorsun. Bu adam olmuştur yani 25 yıllık birikimimle söylüyorum. Bu adam tamamdır. <laughs> Gerçekten işini biliyorsun sen.
Anneciğim, tekrar başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Artık kötü günleri geride bırakalım. Babamızı hep iyi dileklerle analım. Yemeğimize dönersek patateslerden sonra sarımsak da mı ekledik?
Aynen öyle. Evet, sarımsak da ekledim lezzet versin diye.
Bu çorbayı okulda mı öğrendin?
Ne okuldu Gürbüz ya? Bunu herkes bilir. Ha, pardon, evet okulda.
Kettle'ın altına çık.
Eğitim aldım.
Herkesin bildiği basit bir çorbayı yaptığını kabul ediyor musun?
Yok, yok.
Hayır Gürbüz, hayır hayır hayır. Hayır tabii.
Anneciğim, Elif evde de basit yemekler mi yapar?
Yok, zor yemekler, tatlılar yapar ya.
Şimdi ben neye geçiyorum biliyor musunuz? Çıkın oradan.
Yapar mı?
Orada yapar.
Şimdi zerdeçallı patates çorbası için önce yağda soğan kavurduk. Sonra patates ve sarımsak ekledik. Başka bir şey eklemedik.
Evet Gürbüz, hayır başka bir şey eklemedim. Daha değil. Şu anda köz biber püreme geçtim.
Köz biber püresi mi?
Köz biberlerimi közlemem lazım.
Bu arada dünkü közlenmiş biberler nasıldı?
Közlenmiş biber miydi onlar?
Neydi peki?
Bayağı şöyle tabakta duran bir şey yani.
Biberleri tavada mı közlüyorsun?
Tavada közlüyorum, aynen öyle yapacağım.
Biberler tavada közlenir mi?
Tabii ki de közlenir ya.
Tavada közlenmez ki.
Közlenir.
Yine köz biber yiyeceğiz. Püreli lokum.
Köz biber püresini yaparken dün arkadaşımız çok eleştiri yaptı. İşte üzerinde o şeylerin kalmaması gerekir. Yok dişime yapışır sonra ekranda kötü görünür dedi. Benim için sorun olmamıştı fakat o sorun yaptığı için özellikle onun dikkat etmesi lazım. Bunu eleştirip aynı hatayı kendisi yaparsa orada çok fena eleştirebilirim ben onu.
Kinoa pilavına geçen yarışmacımız doğradığı soğanları kavururken yeşil biberleri doğruyor. Elif, şu anda ne yapıyorsun?
Kinoa pilavı yapıyorum.
Kinoa pilavına neler koyuyorsun?
Soğan, yeşil biber, domates ve tabii ki de ne sence?
Tabii ki kinoa.
Aynen öyle.
Pilav için yeşil biber doğrayan yarışmacımız kinoaları sıcak suda bekletiyor. Kinoa pilavı çok tercih edilen bir pilav mı?
Değil.
Pirinç pilavından farkı ne?
Karbonhidrat değeri daha düşük. O yüzden.
O yüzden mi tercih edilmiyor?
İnsanlar tercih etmiyor, evet. Obez olmayı seçiyorlar.
Bence Zuhal Hanım beğenecek.
Zuhal Hanım beğenecek, onun için yapıyorum zaten. Onun beğenmesi benim için daha önemli.
Anneciğim, kızımız dün masada neredeyse hiç yemek yemedi. O yüzden de çok eleştirdiler.
Aç kaldım dedi ya.
Niye kızım, beğenmedin mi yemeği?
Hiç beğenmedim anne. Ben öyle karın doyurmak için yemek yiyen insanlardan değilim. Yani Bazı insanlar bisküviyle bile karın doyuruyor. Ben öyle bir insan değilim. Benim yediğim yemeğin değmesi lazım yediğime. Öyle yerim ve sunum çok önemli. O sunum neydi ya? Masa.
Hatta tavukları yiyemem, ağzıma sığmaz dedin.
Demek ki büyük.
Ağzıma sığmaz dedim, evet.
Ben Elif Hanım'ın yemeklerini savunabileceğini düşünmüyorum ki bu yemeklerin neyini savunacak zaten. Savunursa da yani bana çok komik gelir. Sadece gülerim ona masada. Onun yanında dün yorum yaparken yok tavuğu yiyemiyorum, yok şunu yapamıyorum. Biz tavuk çorbasını Adana'da böyle yapıyoruz, tavuklu çorbaları büyük diye. Ben büyük yaptım, ağzıma sığmıyor dedi. Yani konuşurken ağzını gayet görüyoruz. O tavuklar ağzına sığmayacak derece bütün tavuk koymadım ben senin önüne. But da koymadım çorbanın içine. Yani çok saçma geldi. Eleştirmek için eleştirdiğini düşünüyorum. Ara sıcağıma bir çizik atıp gönderdi tadına baktım diye. Peyniri çok beğendiğini söyledi ama peyniri nereden aldı ben onu da anlamadım tadını. Bugün bakalım benim ağzıma bu yemekler sığacak mı ama ben yemeklerden çok ağzıma Elif Hanım'ı takacağım gibi duruyor.
Kinoa pilavında margarin mi kullanıyorsun?
Margarin değil bu tereyağı. Gösteremiyorum şu an, üzerinde etiket var.
Kinoa pilavı için kavrulan sebzelere tereyağı ekleniyor. Şimdi neye geçtik?
Tatlı.
Cheesecake'e mi geçtik?
Cheesecake'e geçtik. Her şeyi aynı anda geçiyoruz.
Anneciğim dur, ne yapıyorsun? Anneciğim, kural dışı davrandığın için puanınızı almak zorundayım. Arkadaşlar çektiniz mi?
Sen
Ne yaptı ya?
Yaptığını görmedin mi?
Hayır.
Hanımlar, programımızın 4. maddesine göre
Ya Gürbüz başlayalım.
değildi.
Ben program ne alaka ya?
Tabii.
Ben böyle bir kural izlemedim ya.
şu an uydurduğum kurala göre 4 puanınızı alıyorum.
Yok yok almayın sakın.
Ya Gürbüz!
Alıyorum.
Hayır almayın.
Gürbüzcüğüm.
Ne diyorsun anneciğim?
Elif'in anneni kötü etmeyin, hayır.
Hayır Gürbüz.
Şaka yapıyorum anneciğim. Çikolatalı cheesecake için bisküviler rondodan geçerken pilav için kavrulan soğan, biber ve domateslere kinoalar ekleniyor. Kinoalar nihayet domates, biber ve soğanla buluştu.
Büyük buluşma.
Elif, menüye kiminle karar verdin?
Kendi başıma. Ben var ya her şeyi 1000 tane bilene sorar yine kendi bildiğimi yaparım.
Anneciğim, kızımız öyle mi?
Öyle bir kızım. Aynen.
Kinoalı pilav olurken cheesecake için bisküvileri rondodan mı geçirdik?
Geçirdik. Geçirdik de onlara bir kap ayarlayalım hemen.
Daha bir kap bile ayarlayamadın.
Ben çıkayım gideyim.
Hayırdır anneciğim, nereye?
Tek başına daha şey yapar kendisini.
Daha kahve içecektik.
Sonra biz içeriz beraber.
Söz mü? Unutma ama.
Unutmayacağım.
Gerçekten mi?
Söz.
Unutmaz, unutmaz, unutmaz.
Ben çıkayım.
Hadi, hadi.
Sen çıktıktan sonra ben sana yapacağım.
Anneciğim, sana güveniyorum.
Başarılar kızım.
Görüşürüz anneciğim.
Hadi öpüyorum anneciğim.
Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Anne, <laughs> ağlayacağım şimdi. Öp bakayım. Thank you.
Hadi.
Bye bye.
Hadi başarılar anneciğim.
Teşekkürler anne. Kendine iyi bak.
Yapacağına inanıyorum ben. Sen her şeyin güzelini yapar.
Sen merak etme.
Teşekkür ediyoruz anneciğim. Elif, şimdi ne yapıyorsun?
Bakın şimdi fındıklar. Bütün kalanları vereyim mi?
Bana ver, ben yerim onları.
Yiyorsun sen, fark ettim.
Yediğim için kilo aldım. Senin gibi evde kaldım.
Ben evde kalmadım.
Bence kaldın.
Ben evde neden kalmadım söyleyeyim.
Söyle hadi.
Aslında konuşmak istemiyorum ama konuşacağım. Şimdi şöyle, heyecanlı mısınız?
Gerçekten çok heyecanlandım.
Hani böyle ben çocukluğumdan beri hep şey derlerdi evde kalan işte tanıdıklarım için. Ya işte çok seçici kız, evlenemedi falan filan. Ya benimki tam tersi. Ben Yani seçici olmadığım için, yanlış insanları seçtiğim için bence evde kaldım. Evde kalmadım daha doğrusu. Daha benim vaktim var canım. Evde kalma yaşı kaç ki ya bilmiyorum.
Evde kalma yaşı 24.
24 mü? Bir senem geçmiş.
Bak gördün mü, evde kaldın.
Evde kaldım, vallahi kaldım.
Şaka yapıyorum Elif. Demek hayatında doğru insanları seçemedin.
Ben seçim yapamıyorum.
Peki nerede hata yapıyorsun?
İşte dedim ya seçerken bakın bunlar kırılmaz.
Karakterlerini mi beğenmiyorsun?
Hayır, ben kimsenin karakterine laf söylemiyorum. Ben sadece seçim yapamıyorum dedim.
İnşallah bir gün doğru seçimi yapacaksın.
Amin.
Bu arada ne oldu?
Ne oldu biliyor musun? Bana bir tane tava lazım oldu.
Cheesecake için bisküvi ve fındıkları rondodan geçiren yarışmacımız şimdi de tereyağı eritiyor. Cheesecake'i nasıl yapacaksın? Senin için sunum çok önemli.
Evet, benim için sunum çok önemli. Bütün bir halde yapmayacağım o yüzden tek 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 kişilik yapacağım yani, tek tek derken.
Bana da yapacak mısın?
Sana da yapacağım Gür.
Ama ben çok ciddiyim.
Vallahi ciddiyim ya.
6 tane yapıp işin içinden çıkma.
Yo yo yap.
Bence 8 tane yap.
Söz, gerçekten yap.
Sözünü unutma lütfen.
Tamam, merak etme.
Kinoalı pilavın suyunu ayarlayan yarışmacımız cheesecake tabanı için rondodan geçen fındık ve bisküvileri eriyen tereyağıyla karıştırıyor.
Şimdi püf noktası veriyorum size. İyi izleyin. Közlenmiş biberleri kabukları iyi soyulsun diye közlendikten sonra poşete atıyorsun.
Bu gerçekten çok büyük bir tüyo. Bunu dünyada bir tek sen biliyor olmalısın. Bu tüyoyu bütün dünyaya duyurmalıyız.
Dün Elif Hanım pek konuşmadı. Evet, çünkü bugün onun günü. Şey yapmak istemedi, çok sesini bize duyurmak istemedi. Birazcık oynadı diyelim. Bugün onun günü. Bugünden sonra Elif Hanım'ın sesini kesinlikle duyacağız.
Bilerek 6 tane koyuyorum.
Sakın öyle bir şey yapma, fazladan koy.
Yapmayacağım. Yeter.
Yetmez.
Vallahi yeter, vaktim yok. Ay şaka yaptım. Biraz ısrar et, yalvar birazcık. Ben öyle şeyleri severim. Biraz ısrarcı ol ya.
Demek ısrarcı insanları seviyorsun.
Pilavın altını kısmamışım.
Pilav yanmış mı?
Yok be, ne yanması, daha pişmedi bile.
Kinoalı pilavı kontrol eden yarışmacımız cheesecake tabanını kalıplara yerleştiriyor. Bakın burada bir misafirimiz var.
Evet, oraya odaklan.
Elif, kim bu güzellik söyler misin lütfen?
Ay, benim prensesim geldi.
Adı ne?
Öpeyim bir tane aşkım. Ecrin.
Merhaba Ecrin.
İsmi Ecrin.
Hoş geldin Ecrin. Elif senin neyin oluyor?
Ben senin neyin oluyorum? Söyle. Söyle kız, söyle. Kız söylesene, teyzem desene.
Senin teyzen mi? Ecrin gerçekten çok tatlısın ve çok güzelsin. Gel hadi gel. Utandı Ecrin.
Ya benim minnoşumu utandırdınız.
Minnoş kızımız birazcık utandı.
O teyzesine çekmemiş.
Cheesecake'e devam eden yarışmacımız labne peynirin fazla suyunu döktükten sonra pudra şekeriyle birlikte yoğurma makinesine alıyor. Sence Hüseyin bugün nasıl gelecek?
Hüseyin kuruldu bana, bayağı kuruldu.
Gerçekten durum çok fena.
Keşke menü de fena olsaydı, ben ona puan verirdim. Vallahi bak, benim amacım orada düşük puan vermek değildi yani.
Bugün senin günündü. Neden Hüseyin'e 6 puan vermedin?
6'yı ama 6'yı verirsem iyi yapanlara da 10 falan ya da 10 üzeri 10 artı 5 falan vermek.
Gerçekten mi?
Gerçekten vasat.
Vasat mıydı?
Çok vasat. Ben ona hani 6-7 verseydim benim kimse aşçı olduğuma inanmazdı herhalde. Çünkü izleyenler de gördü.
Seni için o kadar uğraştı, Hint yemekleri yaptı.
Hint yemeği be. Hint yemeği isteyen mi vardı ondan? Keşke yapmasaydı.
Hint yemeklerini beğenmedin mi?
<laughs> Beğenmedim, çok kötüydü. Baharat, baharat olur Hint yemeklerine. Bir tek köri sosu kullanmış. Köri sosu ne? Kafede mi yemek yiyoruz? Güzel değildi.
Bana kalırsa şahsım adına söyleyeyim, ben olabileceği en iyi puanı verdim Hüseyin Bey'e. Çünkü benim ederimde Hüseyin Bey'in yaptığı masa ancak bir 5 puan edebilecek bir masaydı. Ama tabii diğer yorumları beğenmedi Hüseyin Bey. Yani yorumlarla puanları örtüştüremedi. O yüzden biraz böyle bir hırçınlaştı puanları gördüğünde.
Bugünkü beklentim Elif Hanım'dan şu, özellikle bu basit menüden sonra zaten üzerine giyinip masayı yetiştiremezse yani bir aşçı olarak yani direkt elenir benim gözümde, yani birincilik şansı hiç kalmaz ki açıkçası şu menüyle de birincilik olarak rakip olarak görmüyorum kendisini.
170 dereceye önceden ısıtalım, ayarlayalım ve devam edelim.
Tatlı sana çok zaman kaybettirdi.
Yo, hayır.
Süreni biliyor musun?
Kaç dakika?
Kalan süreni mi söyleyeyim, geçen süreni mi?
Kalan süremi söyle.
1 saat 42 dakika kaldı. Sence nasıl?
Harika.
Ana yemek köz biberli lokum için dana etleri marine ediliyor. Etleri marine mi ediyorsun?
Bunları zeytinyağında sadece bekleteceğim.
Başka bir şey koyacak mısın?
Yok hayır, başka bir şey koymayacağım. Sadece bu kadar. Şunları da atalım buradan.
Cheesecake'in peynir dolgusu için yoğurma makinesindeki şeker, yoğurt ve labne peynire kırılan yumurtalar teker teker ekleniyor. Yumurtaları neden teker teker koyuyorsun?
Çünkü bir tanesinin iyice karışması gerekiyor. Ondan sonra diğerini atmam gerekiyor içerisine. Bunun altı yanıyor, onun altı yanıyor.
Ara yemeği spring roll'a da geçen yarışmacımız temizlenmiş jumbo karidesleri sıcak suda haşlanmaya bırakıyor. Spring roll'a bir tane mi karides koyacaksın?
Ya duruma göre ama bir tane yeterli oluyor. Genelde bir tane yeterli oluyor yani.
Acaba masada karides yemeyen biri var mı?
Karides yemeyen birisi. Ya bu karides gerçekten çok lezzetli. Bence yemeyen yoktur. Evet, şu an üçüncü yumurtaya geçiyoruz artık.
Yarışmacımız cheesecake'i fırına vermeden önce tepsiye sıcak su koyuyor. Altına neden su koyuyorsun?
Çünkü kabarmaması gerekiyor bunların. Kabarmasın diye buhar yapacağım fırının içerisinde. Onu da suyla yapacağım. Atalım. Ondan sonra burada bir telimiz vardı. Telimizi de atalım. Son olarak da fırının altını kapatalım ki sıcaklık gitmesin.
Kek kalıplarındaki cheesecake tabanlarının üzerine yoğurma makinesinde hazırlanan peynir dolgusu döküldükten sonra fırına veriliyor. Ardından spring roll için haşlanan karidesler süzülüyor.
Piştiler şu anda, hazırlar.
Spring roll'u sarmaya başlıyor muyuz?
Şu an başlamıyoruz. Daha var.
Ara yemek spring roll için karidesler süzüldükten sonra doğranacak sebzeler yıkanıyor.
Bu ara soğun içini harcını hazırlamaya geçiyoruz. O yüzden bana bir tane tahta lazım.
Spring roll'un içine sarılacak salatalık ve havuç jülyen doğranıyor.
Elif, elindeki nedir?
Bu rice stick diye geçiyor. Yani bu Çin eriştesi. Çok ince, pirinçten yapılan bir erişte.
Spring roll'un içine mi koyacaksın?
Tabii bu onun içerisinde var.
Pirinç yufkasının içinde pirinç olmasına laf etmezler mi?
Hayır, laf etmezler çünkü bunun orijinalinde bu var zaten. Bu olmazsa eğer laf etmeleri gerekiyordu. Ama olması gereken bir şey. O yüzden laf edemezler buna da.
Spring roll'un pirinç yufkaları için sıcak su geniş bir kaba alınıyor. Şimdi sıra markette gözümüz gibi sakındığımız pirinç yufkalarına geldi.
<laughs> Aynen. Evet. Çünkü bunun gerçekten kırılmaması gerekiyor. Yani kırıldıktan sonra hiçbir anlam ifade etmez. Ben de kalırdım. Bulması da zor. Her yerde satılan bir şey değil çünkü. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyordu benim burada.
Karidesi sevmiyorum, hiç yapmadım da, yemiyorum da ama tabii ki tadına bakacağım. Tadına bakmak zorundayız. Lezzetli olacağını düşünmüyorum. Elif Hanım aşçı, bir aşçıya bu menüyü yakıştıramadım.
Vietnam'a mı gidiyoruz? <laughs> Sanırım öyle herhalde. Beklentimi yüksek tutayım. Vallahi Vietnam falan diyor. Bakalım neler neler yiyecek. Çok farklı bir şey de gelebilir. Böcek falan mı çıkar bile <laughs> artık. Bakalım artık. Bilemem. Gidip göreceğiz. Ama beklentim gerçekten çok yüksek.
Bunlar Akdeniz yeşillikleri. İçerisine başka bir şeyler daha eklemeyi düşünüyorum ama şu anda süremin yettiğince bir şeyler yapacağım.
Narlı Akdeniz yeşillikleri salatasında kullanılacak yeşillikler yıkanıyor.
Böyle bir ılık su elde etmem lazım.
Ilık suyu nerede kullanacaksın?
Pirinç yapraklarını ıslatmak için. Onları ıslattıktan sonra bunun altını iyice kısalım.
Elif, pirinç yufkası neye benziyor?
Ya pirinç yufkası diye geçiyor işte. Güllaça benziyor, güllaç.
Güllaç hamuru kullansan olmaz mı?
Tabii ki de olmaz. O çok farklı bir şey.
Farkı ne?
Farkı ne söyleyeyim. O nişasta ile yapılan bir hamur. Bu pirinç unundan yapılıyor. Yani çok alakasızlar. Oo, burada yanan bir şeyler varmış.
Eyvah! Çok kötü oldu.
Yo, çok kötü olmadı ya. İçinde yemek yoktu Allah'tan.
Spring roll için haşlandıktan sonra soğuyan karidesler dilimlere ayrılıyor. Bazı şeyleri yiyemeyen insanlar için ne düşünüyorsun?
Ya çok saçma. Benim yemediğim bir şey yok mesela. Ben yemek ayırt etmiyorum.
Her şeyi yiyebiliyor musun?
Her şeyi yiyebiliyorum. O yüzden de yarışmaya katıldım.
Bumbar şırdan yer misin?
Tadına bakarım.
Spring roll için ılık suya daldırılan pirinç yufkalarının üzerine dilimlenmiş sebzelerle birlikte karides ve pirinç eriştesi sarılıyor.
Tatlımız artık hazır. Bunları dışarı çıkarmamız gerekiyor. Ben size bu şekilde veriyorum.
Ve dışarıda soğumaya bırakıyoruz.
Hemen alıyorum.
Sonra çikolatayı kremayla karıştırıyoruz artık.
Kalan süren 1 saat 8 dakika. Bravo Elif.
Bayağı zamanı falan yok Gürbüz.
Spring roll'dan sadece 2 tane mi yaptın?
Hayır hayır, devam geliyor geliyor.
Cheesecake için kremayla çikolata eriten yarışmacımız bir yandan da spring roll'ları sarmaya devam ediyor. Spring roll'ları çiğ çiğ yiyecekler mi?
Tabii tabii.
Bana da alacak mısın?
Sana mı bilmiyorum Gürbüz.
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun Elif.
Sana yapar mıyım onu bilmiyorum.
Bana da yapsan çok iyi olur, sonra pişman olursun.
Ay çok korktum.
Ara yemeğini tamamlamaya çalışan yarışmacımız spring roll'ları sarmaya devam ediyor. Bunlardan koymadın.
Aa evet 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 evet.
Bunlar nedir?
Bu rice stick.
Rice stick ne demek?
Bu Çin eriştesi, ince, çok ince, pirinçten yapılan bir makarna gibi düşünün.
4 tane oldu. Bana da yapacaksın herhalde.
Yok hayır, yapamam.
Açıkçası ben eğitimli de olsa okuyabilmek ve okumak arasında bir fark olduğunu düşünüyorum. Elif Hanım sadece okumuş gibi geliyor bana. Özellikle bu ara sıcak ve çorbadan sonra öyle düşünüyorum.
Cheesecake için hazırlanan çikolatalı sos istenen kıvama gelince farklı bir kaba alınıyor. Çikolatalı sos tatlı için mi?
Evet, bu tatlı için bu kenarda duracak.
Sunum yaparken mi koyacaksın?
Aynen, bu sunumda en son.
Tekrar çorbaya dönen yarışmacımız pirinç çorbasına zencefil koymadan önce blenderdan geçiriyor. Sütü nerede kullanacaksın?
Çorbanın içerisinde
Eyvah, çok döktün.
bir şey olmaz. Sen niye dert ediyorsun böyle şeyleri?
Senin için dert ediyorum. Bu arada bir misafirim var.
Kim varmış?
Bil bakalım kim?
Aa, ya.
Kim bu yakışıklı?
Ahmet.
Ahmet kim?
Benim canım yeğenim.
Sen Ahmet'in teyzesi misin?
Aynen, ben onun teyzesi oluyorum.
Teyze.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Ahmet bugün teyzen yarışıyor.
Evet.
Teyzene güveniyor musun?
Vallahi güveniyorum ya.
Çorbaya zerdeçal mı atıyorsun?
Evet, zerdeçal at.
Elif senin teyzen ama aranızda sadece bir yaş var.
Evet.
Aynen öyle.
Ahmet sen neler yapıyorsun?
Ben kuaförüm.
Günümüzde hanımlar hangi saç rengini daha çok seçiyor?
Genelde platin falan.
Platin mi? Bizim Gülşah sürekli saç rengini değiştiriyor.
Ahmetciğim bana da yapsana platin saçları öyle. Niye yapmıyorsun? Bak benim saçlarım sarı saktı.
Sence teyzenin saçları nasıl?
Saçları gayet güzel ya. Geçen yaptırdı zaten.
Senin çalıştığın yerde mi?
Bizim orada yaptırmadık.
Elif, yoksa Ahmet'in kuaförlüğünü beğenmiyor musun?
Çünkü Ahmet erkek kuaförü.
Ahmet, bir erkeğin saçını sakalını kesmek ne kadar?
60 TL falan.
Eyvah, gitti lokumlar.
Ya korkma. Sadece ızgara izi vereceğim, merak etme.
Izgara izi mi? Yani müşterileri mi kandıracaksın?
Izgara da yaptım diyor ama tost makinesinde yaptığımı bilmeyecekler.
Yarışmacımız ana yemek için etlerini tost makinesinde mühürlemeye başlıyor. Elif bak annen ne gönderdi. Al hadi. Eyvah düştü.
Ay Gürbüz yapma yapma.
Cheesecake'in üzerine bir şey koyacak mısın?
Sonra, sonra, sonra.
Ben kolay gelsin diyeyim.
Ahmet gidiyor musun?
Evet.
Evet, Ahmet işine geri dönüyor ve...
Biraz yoğun.
İyi ki geldin Ahmet, teşekkür ederiz.
Gürbüz kaç dakikam kaldı?
Kalan süren tamı tamına 53 dakika. Cheesecake için çilek dilimleyen yarışmacımız ana yemeğin mühürlenen etleri için tereyağı eritiyor.
Elif, yapacak başka bir şey yok galiba.
Var ya, nasıl yok? Daha bir sürü işim var.
Ne var?
Salata var.
Spring roll hazır, çorba da hazır.
Bir sürü şey var daha. Of. Çok heyecanlıyım. Dur.
Kırmızı biber püren yok.
Şu an doğru söyledin. Kırmızı biber pürem yok.
Püreyi yapmayı unuttun. Etler harika görünüyor, müthiş. Mühürlenen etler tereyağlı tavada pişmeye devam ederken bir başka tavaya kuşkonmazlar yerleştiriliyor.
Bu taraftaki etleri de pişiriyoruz. İki aşamalı.
Bir yandan da köz biberlerini yapsan harika olur.
Doğru diyorsun. Sen arada doğru konuşuyorsun.
Bozuk saat bile günde 2 defa doğruyu gösterir.
Aynen öyle. Gerçekten öyleymiş. Şu anda buna inandım.
Ana yemek yanında servis edilecek köz biberlerin kabukları ve içi temizlendikten sonra rondoya alınıyor. Elif, bak burada kim var?
Harikasınız gerçekten.
Adınızı öğrenebilir miyim? Rabia teyzeciğim, çok teşekkür ederim. Bunları afiyetle yeriz artık.
Ye Gürbüz ye. Onları bari ye. Benim başımın etini yedin ya.
Ana yemekte servis edilecek köz biberler rondodan geçtikten sonra tencereyle ocağa alınıyor. Köz biberin başka işlemi var mı?
Bu artık bitti. Servise sadece ısınacak.
Etlerimiz oldu mu?
Evet, oldu sayılır yani. 1-2 dakika daha duracak burada.
Peki neyimiz kaldı?
Neyimiz kaldı? Tam olarak salatamın narı kaldı. Nar ayıklayacağım.
Salatamız hazır mı?
Salata yeşillikleri hazır. Sadece süzülecekler onlar. Bu şekilde zaten kaseye koyacağım. Servis edeceğim. Olur mu?
Yeşillikleri bütün bütün mü koyacaksın?
Elimle sadece serviste parçalıyorum.
Serviste parçalayamazsın, hemen yapman lazım.
O zaman bunları hemen süzdürüyorum.
Akdeniz yeşillikleri için farklı bir sos yapacak mısın?
Bildiğimiz sos yapacağım. Değişiklikten anlayan insanlar göremedim ki ben.
Akdeniz yeşillikleri salatası için nar ayıklayan yarışmacımız sosu için limon sıkıyor. Elif, neden eldiven kullanmıyorsun?
Tamam da ellerim temiz, sürekli yıkıyorum, görüyorsunuz zaten.
Görüyorum ama yine de kullansan iyi olur.
Tabii ki de dikkat ediyorum. Ben asla kirli ellerimle limona dokunmam. Ah.
Salatanın sosu için limon suyuna zeytinyağı ekleyen yarışmacımız şimdi de dereotu doğruyor. Kalan süren son 30 dakika.
Ya üf, net bir şey söyle lütfen.
Net 30 dakika.
Tamam, çıkın.
Nihayet cheesecake'leri bitiriyoruz. Artık şekil mi vereceksin?
Şekil vereceğiz, çikolata sos.
İnşallah çikolatasını kendisi yapar, böyle hazır almaz ve hazır alıp da sürmez, dökmez.
Ben isterdim ki farklı bir tatlı uygulasın. Ben isterdim ki o aşçılık okuduğunu ortaya koysun. Özel bir şeyler hazırlasın bize, özel bir tatlı yapsın. Daha farklı dünya mutfaklarından örnekler verebilirdi. Ama tabii burada da kolayına kaçtığını görüyorum. <laughs> Benim için bir rakip değil.
Yani bildiğimiz cheesecake, bir beklenti içerisinde değilim. Zaten kendisi bir şef. Yani bunu çok güzel yapması lazım. Tam puan alması lazım. O yüzden hani acaba mıya girmek istemiyorum. Kesinlikle bunu net yapmalı. Tam puan alması lazım.
Üzerine çikolata sos sürülen cheesecake'leri soğuması için buzdolabına alan yarışmacımız masasını kurmak için salona geçiyor. Nihayet masaya geçtik.
Evet. Sonunda geldim.
Önce örtüyü mü sersen?
Evet, önce masa örtüsü.
Tebrik ederim Elif, başardın. Bu arada örtüyü ters seriyorsun.
Hayır, ters değil.
Bak etiketi burada.
Kese o tarafta olabilir.
Son anlara doğru çok stres yaptın.
Evet, çok stres yaptım ya. Dün gece uyumadım.
Gerçekten uyumadın mı?
Evet.
Neden?
Ya stresli bir insan değilim ama. Yarışmanın heyecanı diyelim.
Dün masada çok olay oldu.
Tabii tabii, aynen. O yüzden.
Aslında dün çok dikkatli davrandı.
Kim?
Hüseyin.
Kim yaptı o zaman onları öyle?
Acaba kirpiği mi düştü?
Kimin ya?
Deniz Bey'in.
Bilemeyeceğim.
Bugün de senin tabağından çıkarsa isyan edersin herhalde.
Ederim. Gerçekten ederim. Çünkü aşırı dikkat ettim. Yani siz de gördünüz nasıl çalıştım. Aşırı titiz ve düzenli.
Dün benim sunumlarımı eleştirdiler ki ben profesyonel bir aşçı değilim. Aşçılıkla ilgili eğitim alan bir öğrenci de değilim. Benim bölümüm de çok farklı yemeklerden. Ben hobi olarak yemek yapıyorum ve ona rağmen durmadan sunumlarımı eleştirdiler. Ki ben ara sıcağımdaki mayonez sunumum hariç sunumlarımın güzel olduğunu düşünüyorum.
Masaya çok özen gösteriyorum. Ben özenli bir masa görmek istiyorum. Yani düşünülmüş bir masa, konsepti olan bir masa. Yine söylüyorum, ruhu olan bir masa bekliyorum.
Bunlar ablanın takımları mı?
Evet, bunlar ablamın takımları.
Senin çeyizin yok mu?
Çeyizimi açmak istemedim ya.
Çeyizin var yani.
Var tabii.
Gerçekten mi?
Var tabii ki de 24 parça.
Dünkü masa ve sunumlar nasıldı?
Güzel değildi. Çok vasattı. Aşırı vasattı.
Gerçekten vasat mıydı?
Evet, gerçekten diyorum.
Deniz Bey de beğenmedi, çok karışık dedi.
Ben de karışık dedim, duymadınız mı?
Sence de mi karışıktı?
Hem de çok, hem de çok karışıktı.
O yüzden mi masaya çiçek koymuyorsun?
Çiçek koyacağım ama çiçekçi daha çiçeklerimi getirmedi.
Çiçekçi nerede?
Yolda galiba inşallah. Umarım yani yoldadır.
Elif, etlerin yeterince pişti mi?
Pişti. Piştiler. Eğer onlar et yemeyi biliyorlarsa anlayacaklar piştiğini.
Türk halkı çok pişmiş et yer.
Yani genelde öyle, evet.
Ama sen çok pişirmedin.
Türk halkına uymak zorunda değilim ki ben.
Fotoğraftaki yer neresi çok güzelmiş.
Bilmiyorum ki, avcılar sahile benziyor.
Avcılar sahile mi benziyor?
<laughs> Gerçekten.
Tuzlukların dolu mu?
Dolu dolu dolu.
Şimdi sırada bardaklar var.
Bunu nasıl koysam acaba ya?
Masa düzenini bilmiyor musun yoksa? Öğretmemi ister misin?
Ya Gürbüzcüğüm biliyorum da yer kalmadı ki masada. Benim masam mı küçük? Niye böyle oldu?
Bardakları masaya alan yarışmacımız kağıt peçeteliği ve ekmekliği yerleştiriyor. Elif artık son dakikalar. Eksiğin var mı?
Çiçek gelecek.
Çiçek hala gelmedi. Suları da hala doldurmadın.
Ya ama içine toz falan kaçar diye dedim işte.
Masasını tamamlayan yarışmacımız hemen mutfağa dönüp yemeklerini kontrol ediyor. O zaman şimdi ne yapıyoruz?
O zaman giymeye gidiyoruz.